Bir gün Dırzo'nun biriyle bir arkadaşımın zoruyla date'e çıktım. Dırzo diyorum çünkü eleman böyle hani dışarıda çöp torbasına benzeyen montlar var ya, bilirsiniz. Öyle tipte bir eleman bu eleman. Tabi buluşmadan önce böyle önce Instagram'dan böyle sakladım ufak bir araştırma. Çocuk full piyasa ortamlarını çekmiş. Öne çıkanlarında böyle dansöz, club storyleri falan var. Tabi bunları görünce bende bir önyargı oluştu. Oluşmadı değil. Ama buna rağmen arada arkadaşım var diye buluşmaya gittim. Çocukla oturduk falan, kahve içiyoruz. Bana diyor ki işte ben şöyle yoruldum, böyle yoruldum. Artık bu ortamlardan, gereksiz insanlardan ve kızların ortamcı olmasından çok sıkıldım. İyi temiz kız aile arıyorum diyor bana. Kanka full her gece club'tasın. Club'da nasıl temiz kız aile bulacaksın? Bir de aynı zamanda hemcinslerimi bana gömüyor. İşte bu devirde temiz kız bulmak çok zor bilmem ne. Hadi lan oradan dedim. İçimden dedim tabii bunu. Temiz aile kızı seni ne yapsın Dırzo? Bir kere temiz bir kız bulmak istiyorsan sen temiz iyi aile çocuğu musun da temiz kız arıyorsun? Ya mesela ben club'a gitmeyi sevmem. Işıklı ortam falan midemi bulandırıyor. Sevmiyorum. Alkol de tüketmiyorum. Ne yapacağım? Böyle birini ararım. Yani ortamlara, klaplara ve dansözlere özel bir öne çıkanları oluşturan birini istemem mesela. Bacılarım bakın size de söylüyorum. İyi birini aramadan önce iyi biri misiniz diye önce bir bakın. Mesela eğitimli, kültürlü, varlıklı, işte standartların üstünde birini arıyorsanız eğer sizin de eğitimli, kültürlü standartlarınızın yüksek olmasını sağlamanız gerekiyor. Yani erkekler için de geçerli bu. Kültürlüyse, varlıklıysa ve eğitim seviyesi de bayağı böyle standartların üstündeyse eğitimsiz, kültürsüz birini ne yapsın o eleman? Neyse eleman şöyle kızlardan sıkıldım, böyle kızlardan sıkıldım, ortamlara şöyle doydum, böyle doydum diye anlatıyor bana. En son ben de kendimi tutamadım, dedim ki yani abicim sen o zaman düzgün ortamlarda takıl. Çünkü madem düzgün birini arıyorsun. Sonra arada anlattıklarından çok sıkıldım, böyle uzaklara dalıp dalıp gittim. Ne oldu ya sen pek bir durgunsun falan diyor bir de bana. Hayır abicim durgun değilim, sadece seni sevmedim. Sen git takıl takıl ortamlarda gez, bir sürü klaplar, dansözler, alkoller, mekanlar. Sonra gel temiz aile kızı arıyorum. Oldu paşam. Buluşmadan sonra da arkadaşıma şey demiş. Ne oldu ya Fatma mesajlarıma geri dönmüyor. Abicim tabii dönmez. Kızlar siz siz olun, denginiz olmayan biriyle sakın olmayın.